Herkese yepyeni bir videodan selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Şimdiden bu videoyu Kurban Bayramı'nda çekiyorum. Onun için tüm izleyen arkadaşların Kurban Bayramları mübarek olsun. Biz de ailece şöyle Kurban Bayramı'nda güzel bir orman havası almaya geldik. Şu doğaya doğru çıktık. Arkadaşlar buraya gelmişken de biraz zamanım oldu. Video yapmak istedim. Kusura bakmayın, genelde videoları çekiyoruz ama genelde bir ayda bir ancak atabiliyorum yoğunluğumdan dolayı. Bu videoyu çekme amacımın bir tanesi Instagram üzerinde bana ulaşan kişiler, çoğu arkadaş genelde Romanya'da iş bulmuş arkadaşlar veya Romanya'da bir arkadaş vasıtasıyla buraya gelip çalışma izni çıkartılmasını bekleyen Türkiye'deki arkadaşlar oluyor. Ben bu konuyla ilgili sizlere biraz bilgi vermek istiyorum. Çünkü bununla ilgili çok soru oluyor ve bunlar genelde beni hani şahsi olarak arayıp bu konu hakkında bilgi almak istedikleri için bu konu hakkında ben bilgi vermek istiyorum. Sevgili dostlar, siz şimdi eğer Romanya üzerindeki firma size çalışma izni yaptığı zaman bilin ki en son videoda söyledim ama tekrar söylemek istiyorum. Bilin ki bu süreç başvurulan yere göre değişiyor. Bükreş üzerinde eğer bir firmanız varsa genellikle 9 ile 12 ay arasında bulabiliyor. Fakat çalışma iznini başka şehirlerden başvuru yaptılarsa ve bu konu hakkında daha deneyimli, daha tecrübeli kişiler varsa bu süreç artık 6 ile 8 ay arasında bulabiliyor. Çünkü çok fazla yoğunluk var ve çalışma iznindeki ilgilenen kişiler aşırı derecede yoğun durumda. Çünkü şu sebepten dolayı bilginiz vardır. Hani Romanya şimdi Avrupa ülkesinde olan bir ülke. O yüzden dolayı buradaki çalışan kişiler buradaki maaşların yeterli olmayacağını düşünüp genellikle Almanya'ya, Fransa'ya veya işte Avrupa'nın biraz daha Belçika olabilir, İsviçre olabilir gibi ülkelere gidiyorlar. Bu konuyla geçmeden önce şu asgari ücret konusundan da bahsetmek istiyorum. Hani çok fazla kişi soruyor ki abi işte ben bir iş buldum Romanya'dan. Bana 1200 euro yeter mi? 1500 euro yeter mi? İşte ben Türkiye'de biliyorsunuz asgari ücretten hani asgari ücret fiyatları sanırım en son 17.000 liraydı. Yani o da yaklaşık 400 euro civarına geliyor. Fakat hiç kimse asgari ücrette kolay kolay çalışmıyor Türkiye'de. Buraya gelecek olan kişiler genelde kalifiyeli olduğu için 1200 ya da 1500 euro civarlarına geliyorlar. Ben bu konuyu hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü en son asgari ücreti videomda yani yaklaşık 3 sene falan geçti. O yüzden yani tekrardan bir video yapmak istedim işin açıkçası asgari ücretle. Yani Romanya'da asgari ücret diyorlar ama Romanya'da şimdi asgari ücret arkadaşlar 2024 Haziran ayı itibariyle tekrardan bir zam geldi. Minimum asgari ücret 3700 lei üzerinden hesaplanıyor. 3700 lei de yaklaşık arkadaşlar 700 euro civarında yapıyor. Fakat bu <laughs> brüt olarak değil. Şimdi 700 euro olarak hesaplanıyor. Fakat şimdi tabii Romanya'da Bükreş'te eğer yaşayacaksanız veya büyük şehirlerde yaşayacaksanız, buraya geldiğinizde eviniz olmayacaksa inanın bana 700 euro sizler için yani yarım ay bile yetmeyebilir. O yüzden hani buraya geleceğiniz firma evinizi muhakkak vermesi gerekiyor. Ayrıca yemeklerinizi vermesi gerekiyor. Bunun yanı sıra da maaşları alırken lütfen hani bilmiyorum, çoğu kişi dikkat etmiyor ve çoğu firmada zaten bu şekilde yapıyor bildiğim kadarıyla. Yani aldığı maaş 1500 ise bunu tabii ki tutarı küçük göstertip maaşını elden veriyorlar, bankaya yatırmıyorlar. Bu gibi hususlar artık siz nasıl kabul edeceksiniz? Fakat yani bana göre 2024 itibariyle Romanya üzerinden, yani Türkiye'den Romanya'ya gelen bir kişi 1500 Euro'dan aşağı alıyorsa kesinlikle kurtarmıyor ki bana göre hem ev hem de ekstradan yemeklerinde en azından firma en azından bir günlük şöyle söyleyeyim, bir günün bir öğününü karşılaması gerekiyor bana göre. Tabii kişiden kişiye değişir, harcamaları değişir ama sonuçta Türkiye'den buraya geliyorsunuz, gurbete geliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar buna dikkat edin. Tabii inşaat üzerinde gelen ustalar biliyorsunuz Türkiye'de bile ustalar bulunmuyor ki buradan artık Fransa'da, Almanya'da, Hollanda'da duyduğum kadarıyla 4000 ya da 5000 üzerinde de alabiliyorlar. Kişiden kişiye artık firmadan firmaya değişiyor. Bununla ilgili bir bilgi vermiş olayım. Yani buraya gelen ustalar da restoran sektöründe bildiğim kadarıyla 1500 euro civarında alıyorlar. İnşaat ustaları herhalde 2000 euro üstünde alıyorlar. Fakat arkadaşlar şimdi şöyle bir de mevzu var. Romanya artık Schengen'e girdi. Yani buradaki Romanya'da çalışma izni olan kişilerden ziyade oturum kartı elinde olan kişiler artık 90 gün maksimum süreli istediği Avrupa Birliği'nin istediği ülkesine istediği şekilde gidebiliyor. Yani herhangi bir kişi sizi gümrükte veya işte havalimanında durdurmuyor. Oturum kartınızla istediğiniz ülkeye gidebiliyorsunuz. Orada da iş buluyorsunuz. Bilmiyorum hani ilerleyen süreçte artık Romanya'da nasıl olacak? Hani birçok kişi lütfen bu konuda beni arıyor. Yani bilmiyorum hani denk gelir denk gelmez ama lütfen sadece trafik olarak kullanmak isteyen kişiler Romanya'yı lütfen benimle iletişime geçmesin. Çok fazla kişi artık Schengen'den dolayı bu ülkeye gelip bu ülkenin üzerinden diğer ülkelere geçmek istiyor. O yüzden arkadaşlar lütfen eğer bu videoyu izleyen bu düşüncede kişiler varsa Lütfen bu konu için benimle kesinlikle iletişime geçmesin. Çünkü ayrıca da tasfiye de etmiyorum. Yani şimdi mesela kişi Türkiye'de insanlar nedense şöyle de bir durum var. Yani insanlar nedense yasal yollardan ziyade insanları illegal yollardan gitmeye hem daha masraflı bir şekilde daha makul buluyor. Bilmiyorum yani bunun sebebini de anlamış değilim cidden. Yani buradan kişi Romanya'ya gelecek, oradan Almanya'ya geçecek. Yani bir sürü tantana, hayatı boyunca sigortası olmayacak. Belki hastanelere, çok acil bir durumda hastanelere bile gidemeyecek. Ailesinden birisi Allah göstermesin vefat edecek, Türkiye'ye geri dönemeyecek. Ya da dönse bile ömür boyu bir daha Avrupa'ya gidemeyecek gibi gibi bir sürü faktör var. Yani bu düşüncede olan kişiler de varsa lütfen mantıklı bir şekilde düşünün. O yüzden yasal olmayan yollardan hariç bir şekilde hiçbir şekilde gitmenizi tavsiye etmem. Bu konuyu bu şekilde bitirelim. İkinci konuda şirket üzerinden çalışma izni ve oturum alma durumu var. Biliyorsunuz bu sektörde ben ilgileniyorum. Ve birçok firmaya da halihazırda bunları yaptık. İlgilenen kişiler varsa benimle iletişime geçebilir. Yakında da zaten Instagram'da da yaptığım kişilerin ayrıca durumlarını paylaşmayı düşünüyorum. Şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Yani şimdi önceden şirket açan kişiler herhangi bir mecburiyeti olmadan işte lojistik üzerine olur veya herhangi bir başka bir dalda ithalat, ihracat olabilir, danışmanlık olabilir, bir sürü iş dalı var. Şirket açar açmaz belli bir sermaye gösterme mecburiyeti olmadan işinin sadece burada yapması tabii ki önemli, adresi önemli, bu işi yapması önemli, fatura kesmesi önemli ama şu an, yani o zamanda, önceki zamanlarda şunu söyleyeyim size, çalışma iznine direkt başvuru yapabiliyordunuz. Fakat Romanya hükümeti en son zamanda şöyle bir zorunluluk getirdi. Firma, yeni açılan firmalar minimum bir sene boyunca aktif olmak zorunda. Firmanızı açtınız, eleman getirmek istiyorsanız firmanızın üzerine, yani firma sahipleri minimum tarihi bir seneden fazla geçmiş olması gerekiyor. Bir de ayrıca şimdi çalışma izni yerine oturum, yani hem çalışma izninden sonra oturum alınıyor zaten ama oturum almak isteyen sahipler ise direkt olarak almak istiyorlarsa firmayı açıp banka hesaplarında 51.000 euro sermaye gösterdikten sonra 2 ay ya da maksimum 3 ay içerisinde de oturum kartını alabiliyorlar. Çünkü sermaye gösteriyorlar. Bir diğer husus, Romanya'da yaşamak için yani tabii ki ekonomi her şeyden daha önemli. Genelde yani ülkelerden ülkelere de giderken ilk önce tabii banka hesaplarına bakılıyor ama Oturum alabileceğiniz bir durum da şu. Vatandaşlık demiyorum. Vatandaşlık bambaşka bir olay. Ama şu şekilde oturum alabilirsiniz. Romanya'da konut alabilirsiniz. Minimum işte 50 bin euro üzerinde bir konut aldığınız zaman oturum kartı hak talep edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. O şekilde. Daha başka bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi, genelde buraya gelen Türkler ya da arkadaşlar diyelim, hani buradaki firmalarla anlaşıyorlar. Fakat hep genellikle bana yazanların çoğu firma sahipleri sözünde durmadı oluyor. Ve iş yerini değiştirmek istiyor oturum kartı olmadan. Arkadaşlar kesinlikle daha gelir gelmez istifamızı vereyim, ben gideyim Glovo'da çalışayım veya işte bilmiyorum paket servislerinde çalışayım gibi kafasında bulunmayın. Çünkü gerçekten artık Glovo paket servisi işleri sadece burada Hindistanlı, işte Filipinli, bilmiyorum artık yani çok daha ücretlere yapan kişiler bulduğu için sizin yani sonuçta Türkiye'den burada belli bir amaç için geliyorsunuz. Hani söyledim yani minimum burada 1200-1500 euro kazanamayacaksanız bu tür işlere ben size başvurmanızı tercih etmem. Çünkü en azından sizi kurtaracak bir ücret olsun. Yani bir de ayrıyetten oturum kartı almadan da sakın ha sakın başka bir yere de geçişinizi yapmayın. Yani belki transferiniz olmaz, tekrardan çalışma izniniz olmaz ve bu sefer de mecburen Türkiye'ye dönmek zorunda kalabilirsiniz. Bu diğer bir konu. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Tekrardan soru sormak isteyen varsa lütfen iletişime geçsin. En son zamanlarda benimle iletişime geçenlerde genellikle şöyle bir durumlar var. İşte İstanbul'daki firmalar Romanya'ya eleman gönderiyorlar. Ama işte hani gerçek bir şirket değil. Ve çalışma izni için duyduğum kadarıyla arkadaşlar 4000 euro ücret istiyorlar. Ve diyorlar ki hani en son görüştüğüm kişi, ismini vermeyeyim, bir hanımefendi. Yani burada bilmiyorum, şoförlük üzerine gönderilip işte 4000 euro alacaklar, şoförlük için gönderecekler ve bu kişi buraya geldikten sonra ne yapacağına karışmayacaklar. Arkadaşlar ben kesinlikle bu kadar yüksek ücretlerde yani ne yapacaklarını bile belli olmadan bu kadar ücret vermeyin. Çünkü bu firmalar sizi buraya gönderebilir ama aylık olarak size 3700 lirayı maaş verirse 700 euro, sizin burada geçinmeniz kesinlikle imkansız. Bana inanın, Bükreş üzerinde 700 euro aldığınız zaman hiçbir sigaranız, hiçbir şeyiniz olmasın, 700 euro ile geçinemezsiniz, yaşayamazsınız. Çünkü gerçekten enflasyon fazla yani biliyorsunuz Türkiye'de de yemek fiyatları falan o şekilde ama yani burada bir ev tutsanız en kötü evler artık 350-400 Euro'dan başlıyor arkadaşlar. Yani gelip burada kendinizi mahvetmeyin. Yani benim size tavsiyem daha böyle hani ağır firmalar, daha iyi bir firmalar, kendinizi hem geliştirebileceğiniz kariyer açısından iyi firmalar bulmaya çalışın. Geldiğiniz firma muhakkak en azından sizin bir senelik burada Oturma imkanınızı yani kiranızı en azından ödesin. Öyle bir en azından ortama alışana kadar. Yani dediğim gibi kesinlikle bir öğün yemeğini versin. Bunlara bu şekilde bakın arkadaşlar. Çünkü yani hesapladığınız zaman günün sonunda çok daha zararda olursunuz ve geldiğinizde bin pişman olursunuz diyebilirim. O şekilde ekstradan söyleyeceklerim bu kadar. Hani burada başka firma açmak isteyen olur ya da işte biz bu süreç üzerinde hakimiz. Firma üzerinden oturum almak isteyen arkadaşlar olabilir veya burada gayrimenkul üzerinden oturum almak isteyen arkadaşlar varsa muhakkak benimle iletişime geçsin. Biz gerekli şekilde yardımcı oluruz. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum.